Kan Gölü'ne çevrilmiş. Anaşitleri getirmiş, doldurmuş. Kardeşim Suriye bize ne? Suriye'nin kendi derdi yok mu? Kendi şeyi yok mu? Bizim halkımız 40, 44 kişi niye can verdi? Neden? Neden? Hele onu anlatsın bir Tayyip Erdoğan. Anlatsın biz de bilelim. Ona oy verenlere alet olsun. Kim oyu verdiyse. Ne yaptı? Ben Erzurumluyum. Anlıyor musun? Ha, ben Atatürkçüyüm. Ölene kadar da Atatürkçüyüm ötesi var mı? Türkiye'yi sattı, sattı, sattı bitiremedi ya. Allah'tan korksun. Bir başbakan halkına doğruları söylemez. Halkına yalan söyler. Halkından kaçar. Biz onda ne bekleriz? Biz bir şey bekleyemiyoruz. Irak'ı hale getirtirdi. Mısır'ı hale getirtirdi. Suriye'yi hale getirtirdi. Daha Libya'yı hale getirtirdi. Bunlardan ona ne? O Türkiye'ye baksın. Türkiye'den uğraşsın. Türkiye'deki, Türkiye'deki halkına baksın. 1 Mayıs'ta olanları gördü. Bu halkına yapılan bir zulüm değil mi? Polisine halkı karşı karşıya getiriyor. Eğer ki Erzurumlar bana oy verirse ben o Erzurumlara Erzurumlu demiyorum. Tamam mı? Diyeceklerim bu kadar. Utansın, arlansın, yalan söylemesin, halkına dönsün. Gösterdi. Ulusal kanal gösterdi. Halk TV Kanal be bir tane de başka bir kanal var ismi Ben Türk. Bunlar verdi. 3 bir kanal. Ya siz Türkiye'de yaşamıyor musunuz kardeşim? Türkiye'de olanlar görmüyor musunuz? Bu yani Türkiye'de yasak. olan neye yasak ya? Niye yasak ya, ki? Yasak Yayın yasak korkmasınlar bir gün sıra onlara da gelecek. Hakkında kaçan hiçbir yere varamaz. Varamaz. Bugün burada şeyde işte Ankara'da silahları dolduruyor, Suriye'ye gönderiyor, anarşitler doldurmuş ya. Gece gönderiyor, Esat'ı bombalıyor, kim etti? Esat etti kardeşim, Esad bize ne? Ben kendi halkıma bakarım, ben halkıma şaba gösterdim. Halkını dolansın ya onlara yediriyor, içiriyor. Millet çöplerde ekmek topluyor. Bugün fakir çöplerde ekmek topluyor.